Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün sizlerle iki yapay zekayı test edeceğiz. E, biliyorsunuz yakın bir zamanda Gemini, Google'ın yapay zekası e, resim düzenleme ile alakalı bir update getirdi. Bununla birlikte e, ChatGPT ile e, ikisini kıyaslamış olacağız. İkisi yapay zeka konusunda e, amiral diyebileceğimiz, amiral gemisi diyebileceğimiz iki yapay zeka. Bunlarla alakalı kendilerine aynı kodu, komutları vereceğiz. Aynı resmi vereceğiz. Çıkan sonuçları birlikte e, kıyaslamış olacağız. Komutları daha öncesinden yazdım. Dolayısıyla e, bu komutlarla alakalı tekrar yazma ve zaman tasarruf açısından da bunu gerek görmedim. Direkt yapıştırmış olacağız ama aynı komutları vereceğiz. Aynı resmi vereceğiz. Öncelikle bir temel e, resim düzenleme ile alakalı e, arka plan e, rengi değiştirmeyi test edelim. Öncelikle ikisine de aynı resmi e, yükleyelim. Şöyle, ben önceden bunu yapmıştım. Bunu verelim. Yani doğrusu fotoğraf çekmiştim. Başka bir programda yapmıştım arka planı. İkisine de önce yükleyeyim. Şimdi komutu da ben e, direkt yapıştıracağım. Fakat komutta mavi demişim. Zaten arka plan mavi. Bunu yeşil diye değiştirelim. Yeşil olsun. Evet. Bunu kopyalıyorum. İkisine birden yapıştırıyorum. Bakalım e, hangisi daha hızlı ve daha isabetli bir şekilde değiştirecek veya değiştirebilecek mi? İkisine de aynı komutu vermiş olduk. Bir de sürelerini de kıyaslamış olacağız. Gemini belirgin bir şekilde benim e, gözlemlemelerim hızlı bir şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde e, resim düzenlemeyi yaptı. Yani bunu saniyeler içerisinde diyebiliriz. Arka planda yeşile çevirdi. ChatGPT resim düzenleme veya resimle alakalı yapmayla alakalı çok yavaş diyebiliriz. Ee, bazen beni çıldırtacak kadar yavaş olabiliyor. E, fakat e, isabetli istifade ettiğim, kullandığım bir yapay zeka. Ama şu anki resim özellikleri, e, update gelen resim özellikleri Gemini'ye gerçekten çok e, harika diyebilirim diğer şeye göre, e, ChatGPT'ye göre. Ama isabet oranını beraber görmüş olacağız. Biraz tabii bizi bekletecek ChatGPT. ChatGPT'nin beşinci versiyonu ChatGPT beşi kullanıyoruz. Gemini'nin de iki nokta beş Flash versiyonunu şu an için kullanıyoruz. Bu arada Samsung telefon kullanıyorum. Yani tesadüfen e, altı ay ücretsiz olduğunu gördüm. E, tabii Almanya'da yaşadığım için Almanya'ya göre konuşuyorum. Türkiye'ye göre farklı mıdır bilmiyorum. Ama altı ay ücretsiz olarak Gemini'yi Pro versiyonunu kullanabilirsiniz. Evet, daha hala ChatGPT yapmadı.
Evet, yavaş yavaş görüntü gelmeye başladı. ChatGPT'nin resim özelliği gerçekten belirgin şekilde yavaş. Evet, şu an tamamladı. Yani hız konusunda diyeceğim hiçbir şey yok. Yani Gemini gerçekten çok hızlı. E, resmin tonlamalarıyla alakalı e, kendiniz kıyaslayın. İlk yeşil dedim. Farklı bir ton şeyde vermedim. Yani koyu açık falan demedim. Kendilerine göre yaptılar. Yani ben ikisi de resim konusunda ya da ArkaPlanDeğiştirme konusunda isabetli diyebilirim yani. Bu konuda bir e, çok böyle belirgin bir negatiflik ben gör, göremedim. Ama ikisi de değiştirdi. Hız konusunda Gemini daha hızlı. Şimdi diğerine geçelim. Her birinde ben yeni bir sohbet açacağım. Şöyle. Ee, bunda da yeni açalım. Çünkü bir öncekiyle şey yapmasın. Ee, sıfırdan başlıyormuş gibi yapalım. Evet, şimdi bir obje ekleyeceğim. Daha doğrusu bir resim ekleyeceğim. Resimden objeleri kaldırmalarını isteyeceğim. Önceden çekmiş olduğum şu fotoğrafı kullanacağım. Masanın üstüne gelişi güzel bazı şeyler koydum. Evet, şimdi sorumuzu da tabii ben yine otomatik olarak önceden hazırlamıştım. Evet, bu değil tabii ki. Bir şunu önce seçelim. Evet, yapıştıralım. Evet, verdiğim resimdeki masanın üstün, üzerindeki tüm objeleri kaldır diyorum. İkisine de aynı komutu verdim. Evet. Bakalım, ikisi de şu an başladı ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yaptı. Evet, tüm objeleri kaldır dedim. Mesela burada e, kendine göre belirlediği objeleri kaldırmış. Gördüğünüz gibi. Burada göstereyim. Bakın burada elma koymuştum. Bir bez koymuştum. Bunun haricinde ne vardı? Ee, Bir önceki resimde ve bir de bardak, çay bardağı vardı. Şurada su bardağı var. Ee, bizde bunları kaldırmış. Fakat burada gördüğünüz bir süsü kaldırmamış. Cep telefonu ve kağıdı, bir yazılı kağıdı ve burada bir mumlu kaldırmamış. Ee, bunu tekrar deneyince bunları da kaldırabilir. Ee, ama ilk verdiğimiz komut da böyle. Tabii yine ChatGPT Hazretlerini bekliyoruz. Yani ChatGPT'nin birçok versiyon, yani birçok özelliğini kullanıyorum ki alıştım da, bırakmak da istemiyorum. Ama dediğim gibi resim konusunda çok memnun değilim. Resmin içeriği kalitesinden ziyade yavaşlığından memnun değilim. Bir de e, nasıl diyelim, yani bu benim kurallarıma uymuyor diye çok basit şeyleri de e, engelleyebiliyor. E, işte e, benim içerim, yasal içeriklerimde bu işte uygun değil gibi şeylerle resimleri yapmayabiliyor. Hani benim dediğimde çok absürt bir şeyler istemiyorum kendisinden. Mesela sadece diyelim çocuklarımla bir fotoğraf çekmişim. Az sonra göreceğiz. Hani çocuklarımla alakalı değil de bir fotoğraf koyacağım. Bunu işte e, işte dry day olarak yap diyorum. Bunu yapamam diyor bazen. Bazen aynı şeyi yaparım diyor. Yani burada bir türlü karar veremiyor. Böyle bir de şeyi var ama diğer konularda çok kendisinden <laughs> istifade ediyorum. Evet, şimdi farka bakalım. Bakın bu çok hızlı yapmıştı. Yani Gemini. Fakat istediğimi hepsini yapmadı. Belli şeyi kendine göre kaldırdı. Ben ChatGPT'den de e, yani hepsine aynı şeyi vermiştim. Bütün objeleri kaldır demiştim. Gerçekten bütün masadaki objeleri kaldırdı. Yavaştı fakat daha isabetli bir e, resim düzenleme yapmış oldu. Şimdi başka bir tane daha geçelim. Yine aynı e, taktiği kullanıyoruz. Sıfırdan bir chat açıyoruz. Şimdi başka bir şey vereceğim. Ee, önce komutu bir yazalım. Bir dakika, komutu buradan kopyalayayım. Şimdi sadece ben kendilerinden bezi kaldırmasını isteyeceğim. Oradaki yine yükleyelim resmimizi. Neredeydi kendileri? Burada. Evet. Onu da açalım. Evet, sadece bezi kaldırmasını isteyeceğim. Bakalım şimdi ne yapacaklar.
Burada hem algılamayı da görmüş oluyoruz. Bezin ne olduğunu algılaması lazım. Ondan sonra o işlemi yapması lazım. Bakın yine çok hızlı bir şekilde yaptı. Gemini. Bakın bezi hızlı bir şekilde kaldırdı. Şimdi ChatGPT'ye geçiyoruz. Evet, bu arada hala bekliyoruz. Bu arada videolarım bazen sıkıcı olabilir. Yani e, ben bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Dolayısıyla bilgi biraz e, <laughs> sıkıcı olabiliyor. Fakat gerçekten istifade edeceğini düşünüyorum. E, böyle video çekilmiş midir, çeken var mıdır bilemiyorum ama bakmadım da e, aklıma geldi. Evet. O da gördüğünüz gibi burada kaldırdı. İkisi de bu konuda isabetli ama Gemini her zamanki gibi hızlı. Evet. Şimdi e, direkt bu resmin üzerine bir şey yapacağız. Yine komutumu alayım. Verdiğim resimdeki yok, bunu da yeni yeni şey yapacağız. Özür dilerim. Buna da yeni bir sayfa açıyorum. Sıfırdan olsun diye. Şimdi önce komutları gireyim. Komutta şunu istiyorum. Verdiğim resimdeki masanın üstündeki tüm objeleri kaldır ve masanın üzerine önce kaldıracak ve üzerine güzel bir menemen, e, bu yanlış yazılmış. Menemen e, tas, menemen kasesi yazmışız. Menemen tavası yazalım buraya. Menemen tavası, yanına büyükçe menemen tavası ve yanına büyükçe bir tabakta peynir çeşitleri ve çay koy demişiz. Komut bu. E, resmimizi aynı resmimizi yükleyeceğim. Bir, buradan da kaldırıyorum. Daha doğrusu yüklüyorum. Ve ikisine de aynı komutları veriyoruz. Bakalım isabet oranı nasıl olacak ya da ne yapacaklar bize, nasıl bir menemen sunacaklar. Evet. Hızlı bir şekilde yaptı.
Ee, kendisine ben bütün objeleri yine kaldır dedim ama hepsini kaldırmadı. Ee, ama bir kendine göre bir bütüncül bir şey koydu. Peynir çeşitleri koydu. Menemen he, kasesi demiştim. Burada tabii farklı bir şey oldu. Çok da önemli değil. E, menemen kasesi koydu buraya. Buraya tavası yazmıştık. Tabii tekrar yapıştırınca e, kase olarak kalmış oldu. Yanına çayları da koydu. Bence güzel. Büyükçe bir tabak dedim. Bunu da yapmış. Çeşitleri deyince farklı farklı peynirler koymuş. Fakat aralar zeytinler de yerleştirmiş kendine göre. Bunlar tabii e, zeki, zeki oldukları için kendilerine göre e, bir şeyler de koyuyorlar. Ama bu zekaları bazen insanı çıldırtıyor. Yani senin istediğini yapmıyorlar. Kendilerine göre yorum yapıyorlar. Onun için bazı şeyleri özelleştirmek daha güzel oluyor. ChatGPT'de ben bunu yapıyorum. Yani senin görevin sadece şu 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 diyorum. Bunun üzerine dışına çıkma. O zaman çıkmıyorlar. Evet. Tavası dedim. Güzel bir tava koymuş. Hepsini kaldır dedim. Hepsini kaldırmış. Peynir çeşitleri ve çay dedim. Çayın yerini söylememiştim. Bu tabağın içerisine koymuş. Kendine göre peynir çeşitleri koymuş. Büyükçe bir tabak demiştim. Biraz daha bu daha büyükçe gibi algı olarak daha güzel. E, fakat farklı peynirler de koymuş. Gördüğünüz gibi e, ikisi de böyle. Şimdi tekrar e, hızlı bir şekilde diğerine geçelim. Şimdi resim renklendirme ile alakalı deneyelim. Bakalım ne yapacak. Önce şöyle eski bir fotoğraf yükleyeyim. Ve komutumuzu da yapıştıralım. Sadece verdiğim resmi renklendir yazıyorum. Pardon. Şunu da yeni sayfa yapıyorum. Öyle yapalım. Haksızlık olmasın. Artık zaten hız konusunu şu an gündeme almıyoruz. Onun Gemini zaten çok hızlı olduğunu gördük. Evet. Yarışa sonradan da başlasa ChatGPT hızlı bir şekilde resim konusunda geçiyor. Evet. İkisi de renklendirdi. Yani hmm, hani daha doğal buldum Gemini'ninki. Daha doğal bir renklendirme olmuş. Bu biraz daha hala eski fotoğraf şeyde veriyor, izlenim veriyor. Hani burada da veriyor ama daha doğal bir görünüm var. Sarı ağırlıklı olmuş. Ee, yani diğerine, yani eskisine göre tabii mutlaka ikisi de çok iyi. Ee, ama Gemini'nin renklendirmesini ben daha iyi buldum. Evet, dediğim gibi bu rahmetli dedem. Ee, bir Fatiha okursanız da sevinirim ruhu için. Ee, buna da bir vesile olmuş oluruz. Ee, tekrar başka bir konuya geçelim. İkisine de yeni bir sayfa açıyoruz. Şimdi e, Biraz ileri seviye bir düzenleme yapacağız. Verdiğim fotoğrafı ben ona Dry D olarak çizleyeceğim. Dry D Pixar formatına çizleyeceğim. Bakalım e, ikisine bir fotoğraf yükleyelim, ne diyecekler. E, mesela şu fotoğrafı koyacağız. Onu da yapay zeka yapmıştık zaten. E, aynı fotoğrafı koyduk. E, şimdi bu bir öncekini geçiyorum. Onu daha sonra belki yaparız. Şimdi yaptık. Bunu dedik. Verdiğim fotoğrafı şu altıyı da silelim. Yanlış olmasın. Verdiğim fotoğrafı Dry D Pixar tarzında yeniden çiz diyorum. İkisine de bakalım ne diyecek. Evet, bu fotoğraflarda bazen şeye yakalanıyor. Yani ben bu resmi çizemem diyebiliyor ChatGPT. Ee, hani veri korumadan dolayı. Ama bu yapay zeka olduğunu algılamıştır. Zaten kendisi yaptı bunu. ChatGPT yapmıştı. Evet, e, hızlı bir şekilde Gemini yaptı. E, çocuğu biraz değiştirdi. Babayı aynen bu şekilde bıraktı. Biraz zaten şeye benziyor diyedir. Belki Dry D e, Pixar'a benziyor şeklinde diye bırakmış olabilir. Çok bir şey değiştirmedi gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi iki türlü şey var. Evet, gerçekten ChatGPT'ninki benim istediğim tarzda olmuş. Dry D Pixar şeklinde olmuş. Bu e, o kadar e, benim hoşuma gitmedi. Bu tarz e, olması gerekiyordu. Bunu da bu şekilde test etmiş olduk. Diğerine geçelim hızlı bir şekilde. Çok da sizi sıkmadan. Biraz yüz düzenleme ile alakalı bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Yine bir fotoğraf yükle. Önce yeni bir sayfa açalım. Yazışma açalım. Fotoğrafımızı bir yüz fotoğrafı yine aynısını kullanalım. Şunu. Bunu da alalım. Yine aynı fotoğrafları alalım. Evet, şimdi komutumuzu yapıştıralım. Evet. İkisine de yüz ifadesi yazmıştım. Bakalım ne diyecekler. Yani ifadelerini belki çoğulu kullanmadık ama bakalım ikisi nasıl yapacak. Hüzünlü bir hale getir dedik. Neşeli bir fotoğraf var. Evet.
Gemini'ninki genç oğlunu hüzünlü bir şeye getirdi. Babayı da gülmeyi kaldırdı. Ama hafif, hafif bir tebessüm de var gibi. Tabii gözlerinde yine bir hüzün var ama yani iyi, yani iyi diyebilirim. Evet. Yani ChatGPT'ninkini gerçekten daha bir hüzün katmış. Daha başarılı. Diğerinde o kadar bir başarı ben göremedim. Ama ChatGPT bu konuda yani çok düşünüyor ama düşünmesinin de hakkını vermiş oluyor. Bunda bence ChatGPT daha başarılı bir resim düzenleme yaptı. Sondan bir önceki bir düzenlememiz, düşündüğüm, planladığım, onu yapalım. Bunda da bir dikey fotoğrafımız olacak. Şu fotoğrafımızı koyacağız. Evet. Ve komutumuz da şu olacak. Evet. Şu sekiz sileyim da kopyalıyor. Şöyle. Verdiğim dikey fotoğrafı yatay hale getir ve oluşacak boşlukları resme uygun şekilde doldur. Evet. Dikey bir yerden bir görüntü aldık. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta yatay hale getirecek ve ona göre kendi boşluklarını dolduracak. Evet, hızlı bir şekilde yaptı. Bakalım yaptı mı, yapmamış. Bu hangisi? Evet. Aynısını bırakmış. Değişiklik yok. Evet. ChatGPT daha da güzel yaptı. Daha işte gördüğünüz gibi e, yatay hale getirdi. Burada boşlukları doldurdu. Buna göre bir köşe olduğu için buraya da bir köşelik getirdi. Gerçekten güzel. Eski fotoğraflarını yeni şey sayfası açtığım için aslında normalde eski fotoğraflarla çok bağdaştırmıyor. Onun için ben eskiye göre değil de yeni sayfa açıyorum. Konuşma metnini öyle yapıştırıyorum. Yani bunda hakikaten ChatGPT daha başarılı. Bu çok bir şey yapmamış oldu. Ve son olarak belki ilk başta yapmayı unuttuğum bir şey daha yapalım. Ve bugünü bu videomuzda bitirmiş olalım. Evet, ilk resmimiz vardı. Bir masa resmimiz. Ee, şu, pardon, şu yeni bir masa resmi. Bunu koyacağım. Evet. Şimdi komutum şu olacak.
Biraz daha farklı bir şey isteyeceğim. Şurada verdiğim resmin arka planını, yine ArkaPlanDeğiştirme. Ne olarak ama bu sefer verdiğim resmin arka planı bir nehir manzarası olacak şekilde değiştir dedim. Bakalım ikisi nasıl bir iş yapacak. Evet, Gemini hızlı bir şekilde tamamladı. Fakat resmi manzara resmi derken arkaya tablo gibi algılamış galiba. Böyle bir manzarada yaptı. Bakalım ChatGPT ne yapacak? Yani duvarın bir kısmını yaptı. Ben şey beklerdim, yani duvarın tamamını böyle bir en azından resim koysun oraya tamamına. Direkt hani bir üç boyutlu bir masanın her şeyin içinde olmasından ziyade belki biraz komutları detaylandırırsak onu da yapabilir. Yani bütün bu masayı, koltukları bir e, bahçenin içerisine arkasından nehir akan bir şekilde detaylandırarak verebiliriz. Ama dediğim gibi çok e, örnekler yapılabilir. Şimdi video da çok uzun oldu. E, bunları da artık sizin kendi uğraşınıza, çabanıza bırakıyorum. Tabi bu arada yine ChatGPT'yi bekliyoruz. Evet, gelen resim gayet güzel gibi gözüküyor. <laughs> Bir de bizi heyecanlandırmaya mı çalışıyor? Ne yapıyorsa yavaş yavaş açıyor yani. Perde açılıyor sayın seyirciler gibi. Evet. Çok orijinal bir şey duruyor. Arka plan çok güzel geliyor ama bakalım bizim resmimiz oraya oturtturabildi mi? Aa, gerçekten enfes. Gerçekten yani son vuruşu iyi yaptı ChatGPT. Ee, güzel bir şekilde oraya kompoze etti, yerleştirdi. Ben bravo diyorum. Yani beklemek çıldırtıyor ama bazen değiyor. Ee, tabii bir sonraki update'lerinde ikisi de gerçekten daha iyi yapacaktır. Ee, ama bu son şeyde hakikaten ChatGPT'yi tebrik ediyorum. Evet, yani e, kısaca şunu değerlendirmiş olduk bugün. Yani re-, temel e, resim düzenlemeleri nasıl yapıyorlar ikisi. Yani ikisi de gayet başarılı bence. Fakat e, Gemini gayet hızlı. Hız isteyenler için e, Gemini'yi tavsiye edebilirim. Başarı ve sizi anlaması konusunda belki zeka mı diyelim buna, sizi anlaması e, ChatGPT'yi tercih e, edilebilir, edebilirim. E, bunun haricinde doğallık veya oturtturma ChatGPT çok başarılı bununla alakalı. E, Gemini da şey değil, kötü değil. E, siz de kendiniz görmüş oldunuz, kendiniz değerlendirin. Varsa yorumlarınız e, aşağıya yazarsınız. E, böyle bir bilgilendirme videosu oldu. Biliyorum sıkıcı oldu bazı şeyler. E, fakat ben bilgi ağırlıklı gidiyorum. E, siz de bu şekilde bir şeyler öğrenin istiyorum. Ben e, seviyorum. Yapay zekaları kullanmayı seviyorum. E, bunun önünde durmanın da bir manası yok. Nasıl kullanabiliriz? Nasıl bize göre şekillendirebiliriz? Bunları yapmak lazım diye düşünüyorum. E, sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Ücretsiz versiyonları e, temel düzeyde kullanım için yeterli oluyor. Değişik siteler var. Yani bunlardan da kullanılabilir. E, bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi lütfen unutmayın. E, abone olmayı da unutmayın. Yani ab- <laughs> abone geldi, gelince gerçekten insan seviniyor. Yani bu belki bir zaaflık da olabilir ama e, bir şey gibi, yani bir hediye gibi oluyor. E, dolayısıyla abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınız varsa, e, kendi deneyimleriniz varsa da yorum kısmına yazarsınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler, tatlı günler diliyorum.